Fenerbahçe'de taşların yerinden oynamasına neden olacak bir gelişme yaşandı. Yaklaşık on beş ila yirmi gün önce Barselona'da gerçekleşen sürpriz bir akşam yemeği kulübün geleceğini şekillendirecek bir süreci başlattı. Eski T F F Başkanı ve Fenerbahçe ikinci Başkanı Nihat Özdemir, Katalan başkentinde Aziz Yıldırım ve beraberindeki heyeti ağırladı. F C Barcelona'nın stadı Nou Camp'ı yenileyen Özdemir'in o toplantıda Yıldırım ile yaptığı görüşmede, Şükrü Saracoğlu Stadyumunu herhangi bir ücret almadan, tamamen bedelsiz olarak yenilemeye hazırım dediği iddia edildi. S A R A N A göre tek yumruk olmak, Barcelona'daki zirvenin ardından Başkan Sadettin Saran'a kulüp içindeki dengeler ve barış süreci doğrultusunda kritik bir teklif yapıldı. Nihat Özdemir'in camiaya çok faydası oldu. Onu geri kazanalım. Saran'ın Ali Koç ile olan iyi ilişkilerine rağmen Özdemir ve Yıldırım cephesiyle buzları eritmek ve kulübü tek yumruk haline getirmek için bu hamleyi kabul etti. Özdemir süreci değerlendirdi. Nihat Özdemir de süreci doğrulayarak şu ifadeleri kullandı: Fenerbahçe'den kimse benimle doğrudan konuşmadı ama bilgi geldi. Beni sevenler bir af için uğraşıyor. üç Temmuz döneminde Fenerbahçe için savaşanların başında geliyorum. iki bin yirmide I S T I F A Y L A biten süreç, Nihat Özdemir iki bin yirmi yılında T F F Başkanlığı döneminde, dokuz yıldır şike olayına rastlamadık sözleri sonrası ihraç istemiyle Fenerbahçe'de disipline sevk edildi. Ancak ihraç edilmeyi beklemeden istifa dilekçesini göndererek kulüp üyeliğinden ayrıldı. O dönem Ali Koç, Özdemir'i sert bir dille eleştirdi. Sizin gibi dostlarımız varsa, düşmana ne gerek var? Yönetim kurulu kararıyla dönebilir, istifa eden bir üyenin geri dönüşü Fenerbahçe tüzüküne göre teknik olarak yeni bir üyelik anlamına geliyor. Özdemir'in sıfırdan üyelik başvurusu yapması, yeni bir sicil numarası alması, yönetim kurulu kararıyla eski numarasıyla eşleştirme yapılabilir ve yönetim kurulu onayıyla itibar iadesi alması gerekiyor. Aziz Yıldırım destek vermişti. Eski başkan Aziz Yıldırım daha önce eski yol arkadaşı Nihat Özdemir'e sahip çıktı. İhraç isteyen Ali Koç yönetimini sert bir dille eleştirdi. Nihat Özdemir on iki sene yanımda ikinci başkanlık yaptı. Bu kulübe hizmet etti. Aradaki husumet iki bin on birden kalma, bilmediğiniz konular var. Adam T F F başkanı oldu, salladılar da salladılar, o da istifa etti. Al çiçeği eline git, başkan bize bunu yapıyorlar, çöz de. Niye geldin mi diyecekti.